Değerli hastalar, yeniden merhaba. İyi hafta sonları olsun. Bugün de astımların ortak özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Astım bronşiyale modernleşmeyle birlikte her yıl görülen astımın sayısı, yani insidans diyoruz, artıyor. Bir de prevalans dediğimiz biriken toplam kumbaraya atılan diye Türkçe çevirebiliriz, astımlar var. Bunların da her yıl sayısı arta arta gidiyor. Yani astımda hem insidans hem prevalans artışı söz konusu. Şimdi astım adaylarının ortak bir takım özellikleri var. Bunlar nelerdir? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Ailede alerjisi veya nefes darlığı olan ailelerde astım daha sık görülüyor. Bebeklikte besin alerjisi olan ve egzaması olanlarda astım bronşiyale daha sık görülüyor. Yine geniz akıntısı olanlar, burnu bilhassa geceleri tıkananlarda, gözde burunda kaşıntı olan, hapşırması olanlarda, burnu su gibi akan hastalarda astım çok daha sık görülüyor. Yarıya yakınında ileriki yıllarda astım gelişiyor. Uzun kirpikli çocuklarda astım daha sıktır. Genetik bir özellik bu da değerli hastalar. Geceleri terleyen, hem baş boyun bölgesi daha çok terliyorsa bunlarda astım daha sıklıkla görülüyor. Sigara dumanını çok uzaklardan duyuyorsak veyahut da ufak bir boya kokusu bile bizi rahatsız ediyorsa astım bronşiyaleye adayız demektir. Yazın rahat, sonbaharda öksürükler, hırlamalar başlıyorsa, sık sık antibiyotik kullanmak zorunda kalıyorsak astıma yakalanma ihtimalimiz iyicene artmış demektir. Ve bizim Türkiye'de maalesef astım atakları zatürre başlangıcı veya zatürre tanısı alıyor. Eğer birkaç kere aynı tanıyı aldıysanız onlar astım atağıdır ve siz zaten astım olmuşsunuzdur. Ve öksürük, hırıltılı solunum ile nefes darlığı şikayetleri ateşle değil de bilhassa virüs enfeksiyonundan sonra, soğuk algınlığından sonra 3-5 gün sonra başlayıp uzun süre geçmiyorsa astım bronşiyalinin erken devrindesiniz demektir. Soğuk algınlığı şikayetleriniz biraz evvel söylediğim gibi uzadıkça uzuyorsa astım konusundan incelenmenizde yarar var.
Okulda veya başka bir yerde koşturduğunuz gibi veya halıda çocuklar biraz da güreş yaparlar. Anneleri bana diyorlar ki işte halıda kudurmaya başlıyorlar, arkasından öksürük krizi tutuyor. Bu bir efor astımı belirtisidir ve sıklıkla da bunların büyük bir çoğunda ev tozu akarı alerjisi vardır. Aynı namaz kılan teyzeler geliyor bazen. Yere secde ettiğimiz zaman sanki ağzımıza burnumuza bir şey kaçmış gibi oluyor ve yoğun öksürük krizi tutuyor diyorlar. Bu da varyant astım belirtisidir. O aldıkları şeyler de büyük ihtimalle akarların tozcuklarıdır. Gece öksürüp öksürüp daha sonra lastik gibi uzayan, pırıl pırıl olan bir balgam çıkartıyorsanız ve daha sonra rahatlıyorsanız bu da astım bronşiyalenin önemli belirtilerinden biridir. Eğer bilhassa çocuklara söylüyorum, hava makinesi verilip rahatsız olduğundan rahatsız olduğuna bu ilaçları kullan dedilerse siz zaten astımsınızdır. Bir de sıklıkla gördüğümüz bir astım belirtisi hastaların boğazlarına toz kaçmış gibi arka arkaya öksürmeleri, gıcık gelmesi ve geniz akıntısının olması da astımda sık rastlanan bulgulardandır. Hepinize astımsız sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.